Sözü Sayın Ahmet Turgut'a bırakmak istiyorum. Hocam, bugün 2 Muharrem. Dün burada bir konuşma yaptınız, insanları duygulandırdınız Ehl-i Beyt'i, Kerbela'yı anlatarak. Ben sizi kısıtlamak istemiyorum. Zaten siz Kerbela'yı, Kerbela kahramanlarını milletimize çok güzel anlattınız. Sözü size bırakıyoruz.
Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bizler Kevser hadislerinden biliyoruz. Resulullah Kevser'i tarif ederken Kur'an ve Ehli Beyt demişti. Yine veda hutbesinden iki ağır emanet olarak Kur'an'ı ve Ehli Beyt'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden bir arada işitmiştik. Kur'an'ın her sayfası gerek ki Ehli Beyt'i anlatıyor olsun. Ehli Beyt'in her anı da gerek ki Kur'an'dan bir tefsir, bir yorum olarak bizimle bir arada olsun. Bu bakışla Kuran-ı Kerim'e faydalanmaya çalıştığımız zaman, ben roman yazılırken gönlüme o sevda düşmüştü. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin efendilerimizi, Ehli Beyt'i hani hangi surede nasibimi kovalayabilirim? İman etmişim ki her sayfasında onlar var ama ben hani bir yerden yakalayabilir miyim? O dönemlerde gönlüme Yusuf kıssası düşmüştü. Ahsenül Kasas, kıssaların en güzeli diyor Kuran-ı Kerim. Bir parça okuyunca, aslında ezbere de bildiğimiz bir kıssa, baktım güzellikle olan hukukumuzu anlatıyor. Hasan ve Hüseyin kelimeleri zaten güzelliği anlatır. Dedim güzelliğin hukukunu buradan bir parça devşirebiliriz. Tabii kıssayı okuyunca görüyoruz, kervancılar var. Aşağı kova sarkıtmışlar. Güzelliği çıkarmışlar dışarıya Yusuf Aleyhisselam'ı. Ayet diyor ki 3 paraya sattılar. Kuran-ı Kerim kuyunun nerede olduğunu anlatmıyor. Diğer 11 kardeşin ismi bile yok. Ama hani burada az bir bedelle Yusuf Aleyhisselam'ın satıldığına dair bir detay vermiş. Bize bir işaret olsa gerek. Orayı okurken içim titremeye başlamıştı. Çünkü biz İslam ümmeti, Müslümanlar ilk nesilden itibaren güzelliği üç paraya sattık. Erken dönem Müslümanlar maalesef birileri razı olarak o zulme ortak oldular. Yani birileri zaten nasipsiz. Onları Kuran-ı Kerim'den izini takip etmeme çok gerek yok. Ama birileri de zulme razı olmuştu, sessiz kalmıştı, bir kenardaydı. O kervancılar gibi üç paraya güzellik satıldı. Yine kıssayı okuyunca Sonlara doğru biz 11 kardeşin, hani Yusuf Aleyhisselam'ın huzuruna geldiğini biliyoruz. Bir kova buğday alıp dönmüşlerdi. Onlar da güzelliğe baktılar ama güzelliği göremediler. Bakmak ve görmek birbirinden farklı şeylermiş. Kervancılar Yusuf'u görüp görselerdi yine satarlardı ama 3 paraya değil 33 paraya satarlardı. Yusuf'un kardeşleri de onu tanıyabilmiş olsaydı Yusuf Aleyhisselam'ı bir kova buğdayla değil, işte devlet malzeme ofisine alıp çıkarlardı Allahu alem. O bir kova buğdayla güzelliğin nebisinin huzurundan dönenlere de bakınca kendi adıma yine bir şeyler ibret olmaya başlamıştı. Çünkü ümmetin bir kısmı sadece bir kova buğdaya talipçesine Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in ismini yılda bir kez yad etmeyi, ömürde bir iki kez yad etmeyi, onların isimlerini evlatlarına koymayı ya da camilerde sağa sola yazmayı yeterli bulmuşlar. Bir kova buğdayla dönüyorlar. Yine aynı kıssa bir ibrete davet etmişti bizi. Hep bakıp bakıp göremeyenler var. Yusuf'a bakmış ve görmeye başlamış olan biri var. Züleyha diyoruz ona. Züleyha ne yapmıştı? Gömleği arkadan yırttı. Güzelliğin kölesi olması lazım. Görmüş bir güzellik. Gördün güzelliği, güzelin kölesi ol. O güzelin kölesi olmak istemedi. Güzelliği zimmetine almak istedi. O benimdir dedi. Yusuf benimdir. Kimseye vermem. İftira etti. Gömleği arkadan yırttı. Yusuf Aleyhisselam zindana düştü. İnsanlığın geneline olan hidayet rehberliğini sadece hapisteki 3-5 kişiye yapabildi. Onu gördüğüm zaman da yine ibret nazarında içim titremişti. Ümmetin bir kısmı güzele baktı, güzeli gördü. Hadi abi hep beraber güzelin kölesi olalım. Güzelin kölesi olmaya yanaşmadı, güzeli zimmetine almaya derdine düştü. İnsanlığın da geneli ondan faydalanamadı. Bu şekilde Yusuf Aleyhisselam ve Yusuf kıssasıyla hukuk kurmaya çalışınca Ehli Beyt üzerinden tekrar dikkatimi çekmişti. O kıssada 3 tane gömlek anlatılıyor. 3 kere tekrarlanan bir gömlek var. Birinci gömlek malum, kanlı gömlek. O kanlı gömlek kardeşlerden okuduğumuz zaman Yakup oğullarından hırfın, ihtirasın, ille de hasetliğin gömleğiydi. Yusuf Aleyhisselam'dan okuduğumuz zaman mazlumiyetin gömleğiydi. Yakup Aleyhisselam'dan okuduğumuz zaman Hakka rızanın gömleğiydi. Sabredeceğim demişti. Bana artık sabır düşer demişti. Biz o gömleği ikinci kez Yırtılırken gördük. Züleyha'dan bakıldığı zaman yine ihtiras var, benim olacak arzusu var. Yusuf Aleyhisselam'dan baktığımız zaman iffet var, namus var, hakkaniyet var, vefa var. Ve gömlek üçüncü kez tekrarlanırken bu kez Yusuf Aleyhisselam gömleği babasına gönderecek. Yakup Aleyhisselam yıllar boyu ağlamış. Ayet gözlerine aklar düştü diyor. Tefsir ederken gözlerinin hani göremediğini söylüyor çoğu alim. Yusuf Aleyhisselam o gömleği babasına göndermişti. Bunu babamın gözüne sürün, gözü açılacak demişti. O gömlekte şifa vardı, o gömlekte davet vardı ve o gömlek Yakup Aleyhisselam'a ulaştığında Yakup Aleyhisselam'ın gözleri açılmıştı ve hatta henüz gömlek yoldayken Yakup Aleyhisselam Kur'an'da diyalog olarak geçiyor. Yusuf'umun kokusunu alıyorum demişti. Önce kokuyu aldı, sonra gözleri açıldı. Kuran-ı Kerim ya da nübüvvet tarihi bir şey anlatırken bir hikmet, iman etmişim ki o hikmetin kemali Hatemül Enbiya'dadır. O hikmetin kemali ekmel olan Nebi'dedir. Bu kez gözüm gömlekleri aramaya başlamıştı. Resulullah'ın siyerinde gömleği nerede bulacağım? Gömleğin de bir kamili var. Gömlek gövdemizin üzerine giyiliyor. Onun da üzerine hırka giyiliyor. Aba giyiliyor. Resulullah'ta tekrarlanan abalar var. O abaların ilkiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 35 yaşlarında. Kabe yıkılmış, Beytullah tamir ediliyor. Malum hadise. Çoğu kimse belki ezberden biliyordur. Hacer-ül Esved yerine yerleştirilecekti. Kabileler tartışmıştı kim yapacak, nasıl olacak diye. Resulullah hırkasını yere yaydı. Üzerine o taşı yerleştirdiler. Herkes bir ucundan tuttu, kaldırdı. Yerine yerleştiren yine Resulullah'tı. Ama o hırkada uzlaşı vardı. O hırkada Efendimizin emin bir kişi oluşuna insanların şehadeti vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakem oluşuna dair insanların müşterek kanaati vardı. Siyer kitapları diyor ki Resulullah bu vakadan sonra Nur Dağı Hira mağarasında itikafa çekildi. 5 sene Ramazan aylarında devam edecek olan itikaflar serisini biliyoruz. 5. yıl 5. Ramazan.
Cebrail belirdi. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Tarih kitapları pek çok detay veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tir tir titriyordu. Cebrail sıktı, bıraktı, sıktı, bıraktı. Ve yine tarih kitaplarından biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eve geldi. Gecenin bir yarısı kapı dövülüyor. Kapıyı açan Hazreti Hatice. Resulullah tir tir titremekli. Ört beni Hatice. Hatice'm ört beni. Hazreti Hatice validemiz hırkasını çıkardı. Resulullah'a sımsıkı sarıldı. Resulullah az evvel dağdayken, yukarıdayken Cebrail sarılmış. Cebrail ne için sarılıyorsa Hatice validemiz de o yüzden sarılıyor. Arifler sıklıkla tekrar eder. Her kuş kendi cinsiyle uçar diye. Bizler Resulullah'ın evliliğini, Hazreti Hatice ile olan evliliğini düşünürken şunu muhakkak düşünmemiz lazım. Mekke'nin iki veli şahsiyeti evlendi. Her cins kendi cinsiyle uçuyor. Mekke'nin iki velisi evlenmiş yıllar evvel ve o evin erkeği, o evin reisi evlilikten 15 sene sonra bir gece yarısı tir tir titremekli gelmiş, onu örten bir Hazreti Hatice var kendi hırkasıyla. Ve ayetler gelecek Müdessir ve Müzemmil suresinden. Ey örtüsüne bürünen, ey örtünün içindeki. Peygamber Efendimizin Kur'an'daki belki ilk tarifi örtüyle, o hırkanın altında oluşuyla Efendimiz tarif edilmiş, hırka Hatice validemize ait. Ve aynı ayetlerin devamında ne diyordu? Üzerindekileri temiz tut. Peygamber Efendimiz haşa kirli pis biri değildi. Bu ayet hijyenle ilgili bir ayet değil. Efendimiz batinen ayetleri giyiniyordu. Batinen Kuran-ı Kerim'i giyinirken, tertemiz olarak gelen şeyi giyinirken, zahiren Hatice validemizin hırkası vardı Efendimizin üzerinde. Zahiri ve batınıyla bir arada düşünmemiz lazım. Ve biz ikinci hırkayı Hazreti Hatice ile gördük. Temizliğin hırkasıydı. Ve üçüncü bir hırka göreceğiz. O hırkanın da bir ayeti var yine. Tathir ayeti. Ey Ehli Beyt! Şüphesiz ki Allah sizi arındırıp tertemiz kılmak diler. Ümmü Seleme validemiz vakanın şahidi. Resulullah Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i davet etmişti, çağırmıştı. O dördü de gelince toplam 5 kişi olarak örtüsünü tekrar üzerine aldı, abasını. Bu ayeti yeniden okudu. Ariflerimiz burayı yorumlarken pek çok detay verdiler. Oradaki temizliğe vurgu çektiler ve dediler ki, su temizdir, temizler zahirde.
Peki batında temizlik nasıl olacak? Ancak temiz olan temizler. Ehli Beyt de su gibidir, kendisine kirli geleni de temizler dediler. Ve yine İbn Arabi Hazretleri bu kısmı, bu anı anlatırken bir detay vermiş. İçeridekileri tarif edecek, hırkanın altındakileri. Diyor ki, hırkanın altında Hazreti Fatıma ve babası vardı. Hazreti Fatıma ve kocası vardı. Hazreti Fatıma ve büyük oğlu vardı. Hazreti Fatıma ve küçük oğlu vardı. 5 kişi zikredecek. Hazreti Fatma'nın ismi 4 kez anıldı. Birer kez de diğerleri zikredildi ve biz anladık ki o üçüncü hırka Hazreti Fatıma'nın hırkasıdır. Annesiyle zikredilen hırka zaten temizlikle anılmıştı, temiz gelmişti. Bu kez Hazreti Fatıma ile zikredilen hırka, insanları tertemiz kılmak üzere Rabbin kıyamete kadar ebedi vaadinin, ebedi mümkünat kapısının işaretiydi. O hırkaya tutunan, o hırkanın altındakilere öykünen, onlara benzemeye çalışan da mümkün mertebe temizlenecek. Kiri, pisi ancak temiz olan temizler. Ve biz yine hırkalar serisinden takip ediyoruz. Dördüncü bir hırkaya geçeceğiz Resulullah'ın hayatından. Yine bir valide, yine bir Fatıma, yine bir Hazreti Fatıma. Ama bu Hazreti Fatıma'nın babasının adı Esed. Fatıma binti Esed diyor tarih kitapları. Kimdi o? Yetimler babası Ebu Talib'in eşi. Kimdi o? Hazreti Ali'yi dünyaya getiren anne. Fatıma binti Esed vefat eder Medine'de. Resulullah Fatıma binti Esed'i toprağa verecek. Fıkıh ne istiyorsa yapılmış, gusledilmiş, teçhiz edilmiş, mezarın başına kadar gelinmiş. Resulullah kendi hırkasını çıkarır. Ben bunu İbn Sa'd'ın tabakatında okumuştum. Muhtemelen Şia kaynaklarda da anlatılıyordur benzeri şekilde. Resulullah orada bir duaya başlar. Duanın giriş cümlesi evvelce hiçbir yerde yok. İlk defa orada gördüm. Muadili var mı bilmiyorum. Resulullah seslenir. Der ki Allah'ım 124 bin nebinin hakkı için istiyorum. 124 bin nebinin hakkı için istenen bir talep gelecek. Kuran-ı Kerim diğer nebilerin diliyle 4-5 kez tekrarlamıştı. Nebilerin karşılık talep etme hakkı yok. Karşılık talep hakkı olan sadece Resulullah'tır. Kuran-ı Kerim'de de iki taleple zikredilmiştir. Allah'a giden yola tutunmayı dilemek ve Ehli Beyt'in sevgisi. Çünkü ikisi aynı şey. Allah'a giden yol ve Ehli Beyt. Resulullah burada Bir talep zikrediyor. 124 bin nebinin hakkı için istiyorum Allah'ım. Bu gelen benim annemdir. Ey toprak, ona benmişim gibi davran. Kendi hırkasını çıkardı, Fatıma binti Esed'in üzerine serdi. Ve o şekilde toprağa verilecek. Anı gözümüzün önünde canlandıralım. Öyle bir kadın toprağa gidiyor ki, boynundan tutan ilmin şehri, ayaklarından tutan ilmin kapısı, üstünden tutan Hatemül Enbiya, ayaklarından kavrayan Şah-ı Velayet. Ona anne diyen iki kişi toprağa indirmiş Fatıma binti Esed'i. Ve o hırkanın altındaki tüm kainattan yaratılmışlardan bir Muhammedi olarak muamele görecek. 124 bin nebinin hakkı için istenmiş. Peki Fatıma binti Esed ne yaptı? 124 bin nebinin hakkına muadil ne yaptı? Kaç tane cihat meydanını da savaş kazandı? 5 vakit namazı 55 vakit mi ekledi? Zekat diye tüm malını mı dağıttı? Ne yapmıştı Fatıma binti Esed? Yine Fatıma binti Esed'in kendisinden yakalayabiliyoruz. Onun ifadeleri. Der ki, Amine'nin yetimi evime gelmişti. Amine'nin yetimi dediği, eltisinin yetimi Hazreti Resulullah. 8 yaşındaydı. Doğmadan babası vefat etmiş. Henüz kokusuna alışırken 6 yaşında anne vefat etmiş Hazreti Amine. 8 yaşında dede gitmiş Hazreti Abdülmuttalip. Yeryüzünde zahiren sevebileceği, sığınabileceği herkes bir şekilde elinden alınıyor. Kendisi alemlere rahmet ama onun Rabbi ile olan cilvesi bu. 8 yaşında ve artık amcasının evine gidecek. Amcanın evine gelmiş Fatıma binti Esed o günü anlatıyor. Eltimin yetimi benim eve gelmişti. Evimde onunla akran çocuklarım vardı diyor. Hazreti Ali'nin dünyaya gelmesine daha çok var. 20 yıl var ama o evin oğulları ve kızları var. İnsanlık hali, o çocuklardan biri düşer ve anne diye seslenir. Bakmıştım diyor. Amine'nin yetimi anne sesini duyunca döndü Ebva'ya doğru, Medine'ye doğru. Onu o halde görünce hemen evladımı bıraktım, gittim ona sarıldım diyor Fatıma binti Esed.
O evin evladı, o evin oğlu ve kızı Resulullah evlenip 25 yaşında o evden çıkana kadar anne ve baba diyememişler onun yanında. Ne zaman ki Resulullah kapıya çıkmış, o zaman anne demişler, baba demişler. Ne Fatıma binti Esed anne dedirtmiş, ne Ebu Talip baba dedirtmiş. Böyle bir hassasiyet var ailenin içerisinde. Resulullah yıllar sonra nübüvvet döneminde bir hadis-i şerif zikredecek. Evlerin en kerimi yetime ikram edilen ev. Evlerin en güzeli yetime ikram edilen ev. Bu sözün her birimiz için ödevi var. Her birimizin sağında, solunda, mahallesinde, eşinde, dostunda yetimler var. Yanı başımızda, aşağıdaki ülkede, oradaki Orta Doğu'nun her yerinde yetimler var. Bunların her biriyle ilgili bizim ödevimizi hatırlatıyor bu. Âmenne ve saddak. Ama sözün ilk anına dönelim ve söyleyen kişinin diline tekrar dönelim. Hazreti Yetim Resulullah'tır. Kuran-ı Kerim doğrudan zikreder. Seni yetim bulup barındırmadık mı? Resulullah Hazreti Yetim'dir ve Hazreti Yetime ikram edilen bir ev var. O evin babası Ebu Talip, o evin annesi Fatıma binti Esed. İşte o evlerin en güzelinden çıktı en güzeller. Resulullah o Fatıma binti Esed'i toprağa verirken 124 bin nebinin hakkı için istedi. Biz
Ve Ali Muhammed.
Hatice validemizi Ehl-i Beyt'in ninesi olarak yad ediyoruz. Hazreti Hatice validemiz Ehl-i Beyt'in anneannesidir. Âmenne ve saddak. Anneler annesi. O Ehl-i Beyt'in babaannesi de var, Fatıma binti Esed. Fatıma binti Esed Ehl-i Beyt'in ilkini, ilmin şehrini bizzat büyütmüş. İlmin kapısını doğurmuş. Nübüvvetin kokusu Hazreti Fatıma'nın kayınvalidesi ve dahi isim annesi. İlk nesilden itibaren de zaten evladı Resul'ün babaannesi olmuş. Dördüncü hırka onunla yad edildi. Bir de beşinci hırka göreceğiz. Hırka gittikçe Mekke'den uzaklaşıyor. Bu kez hırkanın adresi, hızlanalım inşallah, süremizi aşıyoruz. Bu kez hırka Yemen'e gidecekti, Veysel Karani Hazretlerine. Ona hırkayı Hazreti Ali götürmüştü. Hazreti Ali Efendimizin görevi aslında hırkayı götürmek değil, giydirmek. Resulullah Karenli Veysel'e bir şekilde o hırkayı ulaştırırdı. Yığınla hac ümre kafileleri geliyor. Verir birine gönderirdi. İmam Ali'nin görevi o hırkayı giydirmekti. Çünkü biz Yusuf'un üçüncü gömleğinde görmüştük. O gömle gözleri açar. Bakamayana gösterir.
Burası çok önemli. Bakamayana gösterir o gönderilen gömlek, gönderilen hırka. Ve işin içinde illaki koku vardır. Kokuyla beraber açılır o göz. Veysel Karani Hazretlerinden bu kısmı dinlerken Hazret biraz herhalde bizlere güvenilememiş, örtülü kapaklı anlatmış. Geldim dedi Resulullah'ın evine kadar, çaldım kapıyı, karşımda Hazreti Fatıma vardı. Dedim ki ben Yemen ellerinden Veysel Karani ve geri tıpış tıpış döndü Veysel Karani. Dediler hayırdır ha, yediğin içtiğin senin olsun, gördün mü Resulullah'ı, göremedin. Neredeydi? Namazdaydı. O çaldığın kapıyla namazın kılınan yerin arası 10 adım. Niye gelip yan tarafta Resulullah'a bakmadın? Uzak bir yerde mi Resulullah? Onun muhtemelen görüp görebileceği nasibi oydu. Resulullah'ı görmesi yasak. Onun bakmadan görmesi lazım. Ama gelip gördüğü kim? Nübüvvetin kokusu. Yusuf'ta da biz o kokuyla gözün açıldığını gördük. O bahis hayli uzun, sözü toplayalım. Veysel Karani Hazretleri'nin akıbetini iyi kötü biliyoruz. Sıffın zamanı. İmam Ali orduyu toplamış. İsyancı Şam valisi Suriye'den Irak'a doğru giriyor. Diyorlar ki efendim bir an önce çıkalım, bu adamlar nehri tutacak. Nehri tutarsa su vermez Emevi. Kendisini o günden belli ediyor. İmam Ali Yemen'den gelecek olanlar var demişti. Belki de insanlar 10 bin, 20 bin asker bekliyordu. Birkaç gün beklediler. Gelen kimdi? 90 yaşlarında bir ihtiyar, önünde de 15 yaşında torunu. Gelen Veysel Karani Hazretleri. Asasının üzerine de Resulullah'ın göndermiş olduğu hırkayı asmış sancak olarak ve hep birlikte Sıffın'a gittiler. Sıffın'da Veysel Karani Hazretleri şehit oldu. Veysel Karani Hazretlerini vuranlar, edenler Resulullah'a bakmışlardı ama görememişlerdi. Allah onlara bakma imkanı verdi ama onlar görememişlerdi. Veysel Karani Resulullah'a bakamamıştı ama görmüştü. Resulullah'ı İmam Ali'nin hikmetinde görmüştü. Resulullah'ı İmam Hüseyin'in aşkında görmüştü. Resulullah'ı Ehli Beyt'in her zerresinde görmüştü. Rabbi de onun vefasını, nasibini Sıffın'da tamamladı. Bizler de inşallah o beş hırkadan en azından Veysel Karani'ye gönderilene talip olabilirsek, o hırkanın derdine düşebilirsek, İnşallah haydari bir elde sırtımıza bir hırka bırakır. Biz de onun vefasıyla inşallah bakmadan görenlerden oluruz. Onu görebilmek için Kuran-ı Kerim bizlere yeterli. Kur'an'a bakıp Resulullah'ı ve ahlak Ehli Beytinin ahlakını görenlerden eylesin Mevlam. Sözü uzattık, hakkını helal eyle hocam.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Harikaydı.
Ahmet Turgut yine bizleri feyizlendirdi. Çok teşekkür ediyoruz.